Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar video kayıt altına alındı zannettim. Şöyle arkadaşlar, burada mega kutu vardı. Mega kutuyu açtık arkadaşlar ve Piper çıktı. O kadar maç attım arkadaşlar. 3 el maç attım. Ve sonuç bu. Video kayıt altına alınmamış. Tekrar giriyorum. Tekrar giriyorum. Arkadaşlar Piper çıkardık. 6 yazdı, Piper çıktı. Güzel. Piper yani önceki hesaplarımda vardı. Hatta önceki hesaplarımda 22 rütbe yapmıştım. Yani güzel oynarım. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayın. Bir tane daha çaktık. Geber artık geber. Yani geber artık. Bunu otomatik bastık artık ya. Büyük fazla almayacağım. Şurada bir şey de var. Şunu keselim. Güzel. Otomatik basıyoruz ama botlar arkadaşlar bunlar, ondan dolayı. Yoksa normalde vurabiliyoruz. Güzel. İşi bitireceğim. Geber artık. Çok şükür. Evet, ilk maçımız yine winle. Arkadaşlar bunu 5 rütbe yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Sezon sıfırlandı arkadaşlar. Surge'ım, Max'im, Dynamite'ım düştü. Bayağı bir yıldız puanı geldi. Güzel oldu ya. Buradan vurabilir miyiz? Vurduk bir tane. Bir dakika, bir sakin olalım ama ya. Böyle sıkıştırılmaz abi. Onu keseceğim bu arada. Abi tam da adamın kucağına gittik. Bot olduğundan dolayı ben sıkıntı etmiyorum. Ama normal adam olsa. Öl artık, öl. Çok şükür. Bize aslında büyük yeter de. Bir dakika kardeşim, sakin ol ya. Kek yiyin kek. Bir daha otomat basmayacağım. Çok güzel. Büyük alır mıyız? Canı dalıyor canı. Bizim de canımız yok. Bir şey söyleyeyim mi? Daldım ortaya. Canım az. Ama pert ettim adamları.
Ölmeyin. Biz botuz. Neyse 6-6 aldık. Son maçımız olsun çünkü arkadaşlar 5 rütbe dedim. Yani Barley arkadaşlar yani, Surge geldi, Dynamike geldi, Max geldi. En sonunda arkadaşlar 1460 yıldız puan oldu. Ben de Barley'i 15 rütbe yaptım. Bir de Nita gördük, evet. Doğru görmüşüz. Bunu ki almayı nasıl yemez? Nasıl yemez? Kol bozuk. Ya git git git. Tamam güzel. O yükler benim. O yükler benim. Nasıl ölmezsin ya? Tamam sen de geber. Orada bir kapışma oluyor. 5 yükümüz var zaten. Of of of. Evet ikinci olduk. Bala götü abi alıyorlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.